Ben de maskemi Bir ben beceremiyorum bu işi. Hi guys bro.
No.
Bugün preparasyon yapıyoruz.
Ay.
Bunu göstereyim. Benimki İmamoğlu bütün profesyonelliğiyle çalışıyor.
Senin kadar profesyonel olamasak da.
Burada da Gürsel Atalan var.
Oğlum ben bir işimi bok ettim.
Ve
Şimdi onun arkasında kendi kendime çalışıyorum. Alıştırma yapıyorum.
Okey.
Kötü gidiyor yani, iyi gitmiyor. <laughs> Çok kötü. Şeyi tam ayarlayamıyorum. Shoulder'ı verirken dişten yani bu dişten alma şeyini ayarlayamıyorum. Çok alıyorum shoulder'ını vereceğim diye. Anladın mı?
Yamuk mu tutuyorsun acaba?
Evet, içine doğru göçüp gidiyor. Şu an açı değiştiği için şey sıkıntısı yaşıyorum. Hani dik tutmadığım için böyle hani bana kendime dik yapıyorum gibi bir şey.
Anladım. Anladım. Evet.
Hani direkt aslında hastanın ağzına dik yapmam lazım.
Evet. Hello. Hello.
Babur kral.
Bu da Yasin'in dişlerini ölçelim.
Hayır, benim bir şeyler aklıma.
Aç göster.
Hayır.
Göster.
Hayır.
Kurumuş ellerini çek. Bakalım.
Arkadaşlar bunlar daha birinci yani. Tamam mı? Kimse bunları ciddiye almasın.
Don't be shy.
Ha?
Don't be shy.
Ne?
Don't be shy.
Don't be shy.
Don't be suspicious, okay?
Ne? Yiyorsa dene. Şimdi bunu yapıyorum.
Hello. Hiç birlikte videoyu açamamıştık. <laughs> Bugün bir lab günü vlogu çekiyorum. 9-5 labımız var. İlk bölümü bitti. Şimdi yemeğe geldik. İkinci bölümünde de devam edeceğiz. Yaptığımız şeyi de sonra anlatırım. Genel olarak kaplama preparasyonu. <laughs> Yoruldum. Pozisyonun olması gereken benim çalıştığım. İstiyormuşum gibi <laughs> çok rezilim artık, rezil rezil.
Ben 5 dakika sonra geleceğim.
Ne yapıyorsun böyle? Manicure.
Bu hafta ne zaman gidebilirim bilmiyorum.
Bir gün o zaman diş gömme partisi.
Ama cumartesi olmasın.
Donya yeni yıla giriyor. Selam. Çıktık labdan. Bu sabah çok ani bir vlog başlangıcı oldu. O yüzden asla merhaba falan diyemedim. Labdaydık çünkü. İlk önce neden labdayız, ne yapıyoruz onu anlatayım. Okulumuz bizim teorik eğitimi ilk dönem verdi. Şimdi sadece pratik eğitim alıyoruz. Pratik eğitimde okulda alıyoruz. Ay montumun şuraları ağzıma girdi, sinir oldum. İlk konumuz, ilk taskimiz diyeyim. Kaplama için diş preparasyonu diyebilirim. Ama sadece kaplama için düşünmeyin. Köprü falan da yapacağız. O yüzden genel olarak preparasyon yapıyoruz. Yani diş kesme. Belki öyle biliyorsunuzdur. Gruplara ayrıldı sınıflarımız. Zaten labda biraz görmüşsünüzdür belki. Çok insanları çekmemeye çalışıyorum hani mahremiyet falan. <laughs> Ama belki görmüşsünüzdür, zaten çok az kişiyiz. Özellikle iki labdayız. Bir lab çok küçük. Ve sadece 10 kişi falanız orada. Ve dünyanın en tatlı hocası bize düştü. O yüzden o kadar şanslıyız ki. Gerçekten. Genel olarak diş kesme yapıyoruz. Bugün labdaydık.
Bir sene sonra, hatta dişi kesmeyi biz birinci sınıfta yapmıştık. Yani 2-3 sene sonra falan ilk defa diş kestiğimiz için birazcık batırdık diyeyim. 3-4 tane diş kestik. İlki zaten berbattı. Ama sonunculara doğru biraz elim açılmaya başladı diyebilirim. Ve hocamdan bir aferin aldım. Ama o kadar kendime güvensizdim ve batırdım, o kadar emindim ki hocaya gösterdim. Hoca şöyle yaptı. Aferin sana. Aferin sana. Ben kızacak <laughs> sandım. Özür dilerim hocam falan dedim. Sonra yok iyi olmuş falan <laughs> dedi hoca. Böyle bir aferin aldım. Sonra herkes benim dişimi görmeye geldi. Tabii ki herkesten bahsettiğim bizim kızlar. Böyle ona küçük bir mutlu oldum. Ama gerçekten el pratiği, yani kas hafızası bile olabilir bu. Adı ne bilmiyorum ama gerçekten insanın elinin açılması gerekiyor. Böyle bir şey var. Bu arada gözlüksüz halime alıştınız mı? Ben hala alışamadım. <laughs> Şimdi bugün kısacık çektim. Görmüşsünüzdür zaten. O yüzden diyorum ki bu hafta sonu kızlarla buluşup bir diş preparasyonu yapacağız. Büyük ihtimalle batırdığımız için. O yüzden o günü de vloga koyayım diyorum. Böylelikle uzun bir vlog olsun. Hem de kızları özlemişsinizdir biliyorum. Böyle. Sonuç olarak bu vloga hoş geldiniz sonunda. Günaydın. Günaydın diyorum ama saat 3. Çaktırmayın. Kızlar geldi. Deniko ile Yerto. Bugün diş yapacağız ama bugün diş yapmanın birinci günü. Daha 2 gün daha yaparız diye düşünüyorum. Böyle. Daha çok bağırmadan. <laughs> Şimdi aşağı inip kızları alacağım ve arabadan eşyalarımı alacağım. Çünkü tamiratçı gibi gezdiğim için tesisatçı gibi iki tane şey çantasıyla geziyorum. Alet çantasıyla. Bu kadar eşya. 3 kişi diş yontacağız.
Ya ben arabadan çantamı almadım ama. <laughs> Tamam.
Geliyorum. Hi guys bro. Şimdi diş döküyorum. Alçımı hazırladım. Göstereyim size biraz, son anda hatırladım ama birazcık alçı koyuyorum. Çok azıcık. Yerto'ya verelim kamerayı. Birazcık koyduktan sonra alçıyı yürütüyorum. Şimdi biraz daha koyuyorum. Artık bütün delikler dolduğu için daha fazla koyabilirim. Yerto da öğrensin bu arada.
Salak. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır.
Doğru.
Az mı gelecek lan? Sen şeyini getirdin mi?
Bir şey de unuttum balkonda.
Şunu kapatıp getireyim mi?
Şimdi şunun içine koyuyorum biraz.
Şimdi de şunun içine koyuyorum bunu. Ve az mı geldi? Bakayım. Biraz az geldi. Sanki duramam biraz daha. Babam pasta yapmayı nereden öğrendi?
Geldi. Piu piu piu.
Yani katılaştı zaten <laughs> artık, gerek yok yani.
Evet ya.
Neyse dışarı koyalım.
Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Her şekilde manipüle edebilirsiniz. Şimdi öbür tarafa koyacak.
Şimdi Yerto'ya kızım ama benimki de yüksek olacak.
Gülme komşuna.
Gelir başına.
Gelir başına. Arkadaşlar bu videodan öğrendiğiniz deyimleri aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz.
Bitti efendim.
Bitti efendiler.
Şimdi temizleme vakti. Sonra yontma vakti. Evet arkadaşlar, şimdi birlikte preparasyona başlıyoruz. Önce yağlama yapacağız. Bunu takıyorum buraya. Okey. Sonra gözlük takıyoruz. Çünkü çok toz çıkacak. Kırdım herhalde gözlüğü. Sonra bunu mikromotorumuza takıyoruz. Mikromotoru birazdan göstereceğim. Frezlerimiz bunlar.
Hepsinin yanlış frez olması.
Ama ben bu frez kullanacağım.
Evet.
Bunu da buna takıyoruz şimdi. Yo.
Şey yanlara girmek istediğin zaman söyle Yerto.
Böyle. Duyuyor musunuz? Bazı kullanacağımız aletler var. Ağız aynası. Sond.
Ben ağız aynası <laughs> kullanmayacağım galiba. Ama kullanıyoruz normalde. O yüzden.
Yani. En sevdiğim şey ama bunun adını bilmiyorum.
Aa, şey spatülü. Neydi onun
Spatül değil ki bu, bıçak. Ve carver gibi.
şey ateş bıçağı.
Ateş.
Neydi onun?
Hay modeller
Ateş
Modeler
spatula.
modelaj spatülüymüş.
spatülü ha.
En son ben yanlara
Genellikle bunları kullanıyorum.
Biliyorum.
Yapacağımız dişi göstereyim.
Bu bir tane var. Hayır var bundan bir tane daha.
var mı?
Aha, vardı.
Yoksa vermiyorum.
Sarı ve küçük olanları yaptım. Ama sarı olanları yapacağız. Şunu da yapmaya başladım. Şimdi bitireceğim bunu. Eskiden labdan çöktüğüm bir eldiven takıyorum.
Alayım abi. Bir de yeşil var.
Done. Bir de maske takacağım çünkü çok duman çıkıyor.
Done. Ve şimdi başlayabiliriz efendim. Size 3 farklı diş hekiminin nasıl diş prepare ettiğini göstereceğim birazdan. <laughs> Başlayalım. We are Tutan. Sıfır koruma.
Merhabalar. Daha ne olsun ya?
<laughs> Göster bakayım dişlerini. Burada da Deniko İmam var.
Evet, ben daha hiçbir şey yapmadım.
Full koruma, full protection.
Maske falan yok tabii ki.
Bir saniye çalıştığımız için bir yemeği hak ettik. <laughs>
Bayağı fazlasıyla.
Ne yapıyorsun bir daha anlat.
Oğlum yatıyorum yatağımda psikolojim bozulduğu için şöyle. Queen's Gambit gibi kafamda böyle preparasyonlar yapıyorum. Sürekli tavana bakıp böyle.
Tavana bakın.
Of.
Sonra hayaller hayatlar.
Bana bak ya.
Şimdi döktüğüm dişi çıkaracağım. 1001 seferde döktüğüm. Şimdi preparasyona geri dönebiliriz. Evet, şimdi yeni bir taneye başlıyorum.
Neye başlıyorsun?
Şu santrali yapacağım. Anlatıyorum. Şimdi ilk başta şuraya 3 tane oluk açıyorum. İnsizale. Sonra buraya 3 oluk açıyorum. Paralel dişin uzun eksenine. Sonra proksimalleri yapacağım. Dirty face. Ay ışık nasıl kötü ve ben nasıl çirkinim. <laughs> Devam ediyoruz efendim. Dişimin son hali sol taraftaki. Şu yani. Baya güzel oldu da gözükmüyor. Şu uzun olan. Şu yani. Birazdan yakın çekim gösteririm bitirdiğimde. Kızlar gittim. Size hoşça kal demeden kaçtılar. Şu an saatlerimiz 8 mi ne herhalde. Saatlerimiz 8.30'muş ve şu an şunu fark ettim. 9'da Almanca dersim var. Şimdi size bunun yakın çekimini göstereyim. Çok bitmiş bir şey değil ve çok gurur duyduğum bir iş de değil. Haberiniz olsun.
Şimdi bir Almanca ödevim vardı. Oradaki yanlışlarımı düzelteceğim. Sonra da derse hazırız. Zaten 59 geçiyor. Bir dakikam kaldı yani. <laughs>
Welche Größe haben Sie? Hat Verkäuferin gesagt. Dann was kann der Kunde sagen? Was kann sein?
Ich glaube 52.
Oder?
Oder 54.
Mhm. Dieses Braun steht Ihnen ganz ausgezeichnet. Çok güzel. Sie sehen toll aus. Ne diyor burada?
Hmm.
Çok iyi gözüküyorsunuz gibi bir şey var.
Aynen, çok mükemmel gözüküyor, görünüyorsunuz diyor. Şu da size yine bir örnek. Rock etek demek.
Şey yapmamıza gerek yok. Yine kulak dolgunluğumla yaptım.
Yani aslında hani şey bu, kök bu gibi düşünebiliriz. Der oluyorsa der'in R'si geliyor. Das oluyorsa S'si geliyor. E oluyorsa E'si geliyor ama zaten E var kalıyor gibi düşünebiliriz.
Evet arkadaşlar, bu vlogda biraz batırdım. <laughs> Vlog çekmeyi unutmuşum. Bir lab ve bir kızlarla gün olarak planlamıştım bu videoyu. Ve sonuna geldik. Sonuna geldiğini 2 gün sonra fark ettim. O yüzden şimdi kapanış videosu çekiyorum. Yarın kızlarla tekrar bir çalışma günü ve sonra da bir lab günü çekeceğim. Yine bunun gibi bir şey olacak ama elim ısındı artık. Tekrar vlog çekmeye elim ısındı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür etmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bütün sorularınızı zaten aşağı yazabilirsiniz. Hepsini cevaplıyorum. İsteklerinizi de yazabilirsiniz. Ay, kolum ağrıdı. Şimdilik görüşmek üzere. Bundan sonra büyük bir istikrarla video koyacağıma burada söz veriyorum. Çünkü okul başladı. İçeriğim okul ve kızlar olduğu için ikisini de suistimal ederek <laughs> özellikle kızları buraya vlog koyacağıma söz veriyorum size. Tutmazsam da canım sağ olsun. Görüşmek üzere.